Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Ee, her yer kar arkadaşlar. Bugün çocukları okula götüremedim. Çünkü e, arabamın camını e, temizleyemedim. Kar çok sert. Camın kırılmasından korktum. Normalde yağarken e, temizliyordum. Böylelikle böyle bir sorun yaşamıyordum ama bu sefer fırtına şekli yağınca, bir de gece yağınca e, temizleme şansım olmadı tabii ki. E, don da olunca açamadım. E, dinlenmiş oldu çocuklar da, ne yapayım. Bir de hava şartlarından dolayı arkadaşlar size hala e, sonki videomu yüklemeye çalışıyorum. Saat üç saat oldu. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Hala yüklemedi. Henüz daha yüzde seksen dokuz oldu üç saatin sonunda. Bakalım ne zaman yüklerse inşallah sizlerle buluşturacağım. E, siz bu, bu videomu izlerken inşallah yüklenmiş olur, olur o da. <laughs> Böylelikle. Bunun dışında evdeyiz arkadaşlar. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ee, biraz evi toplarım herhalde. Gün içerisinde görüşürüz. Bu da Prenses Hanım. <laughs> Görüşürüz arka <laughs> İçeri kaçtı. Görüşürüz arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Ben böyle Türk yerinden yufka almıştım arkadaşlar. Ee, burada gelmiş bir yere böyle haz, e, taze yufka. Hemen kaçırmak istemedim. Biliyorsunuz muzdaribim bu e, bundan dolayı. Şunu alayım sizin önünüzde. Hemen şöyle. Daha iyi oldu böyle. Kapanmamış oldu arkadaşlar sizlerin de. Ee, ben de bir börek yapayım dedim. Hem e, hem de e, ıspanaklarım vardı. Ispanaklarım da böylelikle bozulmamış olur diye düşündüm. Çayımı koydum arkadaşlar. Yemeğim birazcık var ama o yemeği yemek istemiyorum açıkçası. Çocuklar isterse koyarım ama bir börek yaparız. Çay falan o şekilde akşam yemeğini yaparız diye düşündüm. Ee, bu arada tencerede, pilav tenceresinde yapacağım ben böreğimi arkadaşlar. Sizlerle birlikte yapayım dedim. Şu şekilde.
Bugün okula götüremedim çocukları. E, çünkü arabamın camını açamadım. Buzdu. Ve kırmak istemedim camı. Normalde e, kar yağarken e, açıyordum ama videomun başında da söylediğim gibi açamayınca olmadı. Bir de şey e, <sighs> videomu yükleyebildim en sonunda arkadaşlar. <laughs> Size bugün günaydın dediğimde videomu yükleyemediğimi söylemiştim. üç saat kırk dakika aldı. İlk defa böyle bir şey oldu. E, normalde bende öyle bir şey yaşanmıyordu. beş dakikada yükleniyordu videom en fazla. Buraya sos hazırladım ben. İçine e, şey koydum arkadaşlar. E, yoğurt koydum birazcık. iki üç kaşık kadar. Yoğurt da dedim yumuşaklık verir. Süt ve yumurta, bir de e, yağ. Ya, yağı az koymaya çalıştım. Yağdan oluşan bir sos hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde. Şu anda aşırı derecede başım ağrıyor arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. İlaç da içmeyi sevmiyorum ama o kadar da küçültmeden koyayım bunları. İlaç içmeyi sevmiyorum dediğim gibi arkadaşlar ama çok kötü ağrırsa yapacak bir şey yok. Eğer uyutursa beni ilaç içmeden uyumaya gayret ediyorum. Uyutmazsa o zaman ilaç içiyorum arkadaşlar. Çünkü ilaçların da alışkanlık yaptığını duymuştum. O yüzden dolayı şu şekilde bayağı bir biraz daha koyayım. Şimdi şeyim de kaynadı arkadaşlar. Ben bunu koymayacaktım. Niye koydum bilmiyorum. Dediğim gibi başım ağrıyor. İyice tuhaf oldum. Bu ikinci sosu niye koydum? Ben ikinci sosu koymayacaktım aslında. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hay Allah. Hay Allah. Evet. Böyle oldu. Çay suyumu kıstım şimdi arkadaşlar. Çünkü ee, şey yapmak istemedim. Ellerim temiz bu arada arkadaşlar. Ee, Şöyle ıspanak hazırladım arkadaşlar. İçerisine soğan koymadım bu sefer. Normalde soğan da koyuyordum ben. Biraz karabiber, biraz pul biber, biraz kırmızı biber koydum. Bir de tuz, çok az. Ee, bir de peynir koydum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu bayağı bir bol oldu. Bunu da salata şeklinde mi yesem acaba? Hepsini al, almayacak sanırım. Arkadaşlar benim aldığım bu ıspanaklar bebek ıspanak. O yüzden ben o kadar sapları çok büyük olmuyor açıkçası. Çok büyük olanları hemen kırıyorum, alıyorum ama onun dışında beni rahatsız etmiyor sapları. Minik minik oluyor. Böyle kalın olanlarınkini alıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Bakalım. Alacak herhalde ya. Alacak, aldıracağım ben bunu. Aslında benim favorim her zaman patatesten yana arkadaşlar. Patatesin girdiği her şeyi çok seviyorum. Tabii ıspanaklıyı da seviyorum. Ispanak e, faydalı bir sebze ama e, daha önceki videolarımda söylemiştim. Benim oğlum ıspanağı sevmiyor. Pardon, patatesi sevmiyor bir tanesi. E, ıspanağı da öyle öyle yiyor. Çok yemese de ama peynirli olan her şeyi seviyor. O yüzden içerisine peynir olduğu için buna mırın kırın fazla edeceğini sanmıyorum. E, şömineyi de yaktım gene arkadaşlar. Oturduğum yerde ayaklarım üşüdü inanın. E, artık kışın hemen hemen her gün yakıyorum ben şömineyi. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ben bir elimi yıkayayım. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu arada çayımı da yaptım. Ne kadar güzel ya böyle taze yufka bulmak gerçekten. Arada getiriyorlarmış bir tanesi artık. Ee, Türk marketinin bir tanesi. Ona çok sevindim. Her zaman olmasa da böyle buluruz. Çünkü hazır almalar o kadar çok yırtılıyor ki e, börek böreklikten çıkıyor diyebilirim. Zaten öyle e, yırtıldığı için şekilli börekler hiç yapamıyoruz arkadaşlar. Yırtılınca bu inşallah taşmaz çünkü çok şey oldu. Ispanaklar. Ama bu börek gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Ee, bunun ben sırf peynirlisini de yapıyorum. Ee, e, su böreği gibi oluyor. Yalancı su, su böreği diyebiliriz yani. Şu şekilde kapatayım.
Sizlere diyorum hasta olacakmış gibiyim. Kendimi kötü hissediyorum. C vitamini falan alınca biraz daha iyi oluyorum. <laughs> Böyle bir yatırmadı hastalık çok şükür, yani yatırmasın tabii de. Artık şey şu virüsten dolayı doğru düzgün de hasta da olamıyoruz arkadaşlar. Hastalık bile e, nimetmiş gerçekten. E, acaba virüs mü kaptık korkusu oluyor. İnanın ben annemlere gitmiyorum arkadaşlar. Bu kış girdiğinden beri, çocukların okulu açıldığından beri, yani Eylül'de açıldı. Eylül'den beri ben annemlere gitmiyorum. Hayır, gidiyorum ama kapıdan e, dönüyorum. Hiç oturmaya gitmedim arkadaşlar. Çünkü onlar yakalanırsak biz bir şekilde ya da taşıyıcı olursak diye ödüm kopuyor. Onlar da bizim yüzümüzden hasta olmasın diye. E, bir de çocuklar okula gidiyor ya. Bir de çocuklar taşıyıcı deniliyor. Bir sürü şey. O yüzden telefondan telefona annemlerle görüşüyorum. Bir de işte kapıdan nasılsın, iyi misin? İşte ben bir şeyler aldıysam ona sağ olsun o şey yapıyor. Ama bir iki kere alışverişe gittik gerçi, hani böyle kendimi iyi hissettiğim zamanlarda. Ama gene de evine girmedim mesela. Bazen kötü hissettiğimde gitmek zorunda kaldığımızda da maske taktık arabanın içinde falan. O şekilde. Bu şekilde kapattım arkadaşlar. Şimdi geri kalan sosu da şöyle üstüne gezdireceğim. Kısık ateşte biraz büyük olan tarafta aygazımın en küçük, çünkü pişmek bilmiyor. Bunu pişireceğim arkadaşlar. Alt üst edeceğiz. Evet, şunu şöylece koyayım. Evet. Bu şekilde ıslandı. Hemen ben bunu aygaza koyup geliyorum arkadaşlar. Son haliyle ya da çevirirken bir daha görüşürüz inşallah. Arkadaşlar bu oldu sanırım bir tarafı. Fazla da yakmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Çok kızarmazsa bir daha şey yaparım. Şimdi ben bunu burada yapmıyorum arkadaşlar. Genellikle e, lavaboya götürüyorum. E, yağı akmasın diye. Şöyle pizza şeyim var benim. Onu kapatıp böyle ters çevireceğim. Sonra öbür tarafını koyacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Lavaboda yapmam lazım.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel olmuş. Şimdi ben bunu burasını indiriyorum. Lavaboda yapma sebebimin bir tanesi hem yağı akmamış oluyor buralara arkadaşlar. Hem de geçen bahsetmiştim ya, benim şu alan bu mikrodalgadan dolayı maalesef küçük. O alanda çevirirken buraya çarparım yukarı. Ondan sonra da her yer mahvolur. Yemek de mahvolur. Evet. Şimdi de bu tarafını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu tarafı da olsun. Son haliyle geliyorum yanınıza. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Aldım. Bu şekilde oldu. Biraz daha üstü kalabilirmiş aslında. Biraz daha kızarabilirmiş ama ben e, yanar korkusuyla almış bulundum. Ama e, yufkalar o kadar çiğ değildi zaten. Çiğ kalacağını sanmıyorum yani. Ben şimdi dediğim gibi çayı da yaptım. Kahvaltılık gibi hazırlamaya karar verdim arkadaşlar. E, ben onları bir hazırlayayım. Sonra görüşürüz. Bizim akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde kahvaltı şeklinde koydum. Burada şömine yanıyor diye, sıcak olsun diye buraya getirdim. Yer sofrası yaptım. Ee, böreğimiz de böyle oldu. Yalnız e, yeşil yeşil çok kaldı arkadaşlar. Ee, birazcık önceden ıspanak kavrulabilirdi bence. Neyse, bunu da böylelikle denemiş oldum. Ee, ama tad olarak nasıl oldu bilmiyorum. Tad olarak yiyince anlaş, e, anlayacağım. Biz bir yiyelim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Biz şimdi çay saatine geldik arkadaşlar. Başımın ağrısı hala geçmedi. Herhalde ilaca doğru gidiyor benim başımın ağrısı. Ee, börek gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Önce dedim hani çiğ koydum acaba şey e, kavursa mıydım dedim ama e, çok lezzetli olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, burada katlanacak çamaşırlarım var. Onları katlayacağım Allah nasip ederse. Ee, sonra da yatarız. Şurada şömine var. Burada şununla odunları getiriyorum arkadaşlar garajdan. Böyle yanıyor gene. Şimdi çay, çerez, bir de dünkü keki yiyeceğiz inşallah. Ve yatacağız. Bugünlük böyle oldu arkadaşlar. Fazla bir şey yapamadım gibi geliyor ama gerçekten gün boyunca başım ağrıyordu. Bugünlük beni affedin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.